beş dakikaya girdik, son beş dakikaya. İsterseniz bir soruyu daha alalım. O da şu da şu şekilde. Kader nedir? Alın yazısı diye bir şey var mıdır?
Efendim, kaderi insanlar yani Müslümanlar biraz yanlış anlıyorlar. Kader aslında kader kelimesi Allah Teala Kur'an'da diyor ki halaka kulla şey fakaddarahu takdira. Allah Teala her şeyi yarattı ve sonra onun bir kaderini de koydu. Onun bir kaderi vardır. Kader nedir? Onun bir ölçü vardır. O, o belli ölçüler var. Her şeyin belli bir ölçü içindedir. Onun bir e, <clears throat> ölçüsü, bunu açıkan onun bir ölçüsü vardır. Onun bir kaderi vardır. Bu ne demektir ki? Mesela bir insan yaratıldı. Onu o, o sınırsız değil. Belli ölçüler içindedir. Ne demektir onun yeteneği? Her insanın yeteneği farklı. Her çocuğun yeteneği, aklı, bunlar farklı farklı. Allah-u Teala diyor ki her yaratılan şeyin bir kaderi vardır. Yani belli ölçüler içindedir. Ölçüleri o ölçüsüz değil. Her şey. Mesela bu toprağın altında su var ama on metre sonra mı var? sekiz metre sonra var, beş metre sonra var. Bunu kazdıktan sonra öğreneceğiz. Ve böylece çünkü kaderi biz bilmiyoruz. Bu insanlarında ve başka şeylerinde. O zaman insan e, araştırmaya yapmak zorundadır. Nitekim bütün bu dünyadaki bütün gelişimi, ne kadar bu bilimsel gelişmeler kaydedilse, bu kaderi e, öğrenmek için e, bu gelişmeler kaydedildi. Acaba burada su varsa kaç metre sonra? Acaba burada benzin varsa, petrol varsa kaç metre kazdıktan sonra? Filanca denizde eğer bir hazine varsa kaç metre kazıldıktan sonra oradan diyeyim, oradan ben o hazineyi biz bulacağız. Nitekim ki bu kader inanışı aslında dünyanın gelişimini sağladı. Eğer bu olmasaydı Allah dedi ki halaka kulla şey fakaddaru takdira. Allah-u Teala her şeyi yarattı ve onun bir kaderini de onunla beraber e, tayin etti. Ve ama kader benim anlattığım manada yoksa benim e, bir şey yerde bir şeyler yazılmış da benim bir şey yapmama gerek yok diye bir düşünce İslam'da yok. Mesela e, Fatiha suresinde bizim okuduğumuz her gün namaz kılan kişi kaç kere bunu okuyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ey Allah, ben bütün var gücümle biz sana ibadete geldik. Ondan sonra şimdi ve iyyâke nestaîn, senden destek istiyoruz, senden yardım diliyoruz. Şimdi insan akıl gereği ne olması lazım? Veya bazı insanlardaki e, kader inanış gereği ne olması lazım? Ey Allah, ben senden destek istiyorum, senden yardım diliyorum ki ben sana ibadet edebileyim. İslam diyor hayır. Bir, bütün var gücüyle gelmek ve var olan gücünle gelmen yetmez senin kaderinin tayini için. İkincisi Allah'tan da hayrını istemen, destek istemen. Bu ikisi birleştiği zaman netice ne çıkarsa o senin kaderindir.
Ama senin e, rahat oturman, hiçbir şeyle ilgilenmemen o İslam'ın kader felsefesine tamamıyla terstir efendim. Allah Teala diyor, İyyâke na'budu, Allah bütün var gücümüzle sana ibadete geldik ve İyyâke nestaîn, ondan sonra senden e, yardım diliyoruz, destek istiyoruz. Bu, bu, bu da kader e, şeklini ve inanışın ne olduğunu bize anlatıyor. Tamam. Varsa bir vakit ben, ben koyabiliriz, söyleyeyim.
Ee, son bir dakikaya girdi, bir buçuk dakika.
Tamam, bir dakika mesela <clears throat> şimdi kaderi anlamak için benim mesela elimi bakın şu şekilde bir alanı var.
Hı hı.
Bu benim benim kaderimdir. Ben burada bunu oynatabilirim. Ama bundan fazlası oynatamam.
Hı. Yani o çerçeve içerisinde kalmamız.
Evet. Benim ne kadar benim benim alanım içinde benim var gücümle çalışmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım ama ondan sonra neticede Allah'tan bekle, Allah'tan beklemem lazım. Kader budur efendim.
Evet. Dilinize